Şimdiki egzersizimizin ismi hip extension. Özellikle gluteus maximus kasını güçlendirmek için yaptığımız, çünkü sporcuların genellikle ihmal ettiği bir kas ama core kadar önemli bir kas. Kalçanın merkezinde. Bunun için çok basit, evde de yapabileceğiniz bir egzersiz. Pilates lastiği, terabant lastiği, egzersiz lastiği, adına ne derseniz deyin. Bunu sabit bir evdeki sehpaya bağlayabilirsiniz. Öteki ucunu da ayak bileğinize bağlayacaksınız. Ve geriye doğru kalçaya ekstansiyon hareketi dediğimiz geriye doğru itiyorsunuz bu şekilde. Çok basit. Yine başlangıçta hiç bu egzersize yabancıysanız 8 tekrar 3 set, daha sonra tekrar sayısı arttıkça hareketten daha fazla fayda görürsünüz. Burada hareketin kalitesi önemli. Eğer bir aynada yapabiliyorsanız kendinizi mutlaka kontrol edin. Vücudunu sağa sola, öne, arkaya bu şekilde hareketi bozmamaya çalışın. Şu şekilde en çok yapılan hatalar bunlar. Ya da şöyle yana doğru yapmamaya çalışın. Tamamen vücudunuz sabit ve arkaya doğru. Sadece hareketi yapan bacağım arkaya doğru hareket ediyor. Gördüğünüz gibi sabitim ve popo kasımı hissediyorum. Bu egzersizimiz bu kadar. Başka bir egzersizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.